And the process of learning information begins to construct neurological circuits in your brain.
Bilgiyi öğrenme süreci beyninizde nörolojik devreler inşa etmeye başlar. Ve ne kadar çok bilgi öğrenirseniz, beyninizde o kadar çok devre yaratırsınız ve farklı düşünmeye başlamak için beyninizde o kadar fazla hammadde olur.
And the more you learn information, the more circuitry you create in your brain, the more you have raw materials in your brain to think. So that as you begin to add new circuits to your gray matter, those new connections cause you to think new ways.
Böylece daha sonra beyninizdeki gri maddeye daha fazla devre eklemeye başlarsınız. Bu yeni bağlantılar yeni düşünme yollarına yol açar.
And as you begin to think in new ways, of thinking ways changes your mind.
Ve yeni bir yolla düşünmeye başladıkça, yeni yolla düşünme eylemi zihninizi değiştirir. Bu yüzden öğrenme sürecinden beyninize yeni nörolojik donanım kurmaya başladığınızda, onun hakkında ne kadar çok düşünürseniz, o kadar çok üzerinde düşünüp tefekkür edersiniz.
So as you begin to install the neurological hardware in your brain from the process of learning, the more you can think about it, the more you can contemplate on it, the more you review it in your mind, the more those nerve connections begin to form longer relationships, and we call that memory.
Zihninizde onu ne kadar çok gözden geçirirseniz, bu sinir bağlantıları o kadar çok uzun ilişkiler kurmaya başlar ve buna hafıza diyoruz. Bu yüzden
So now, all of that philosophical information is for you to do something with.
şimdi bütün bu felsefik düşünceler onunla bir şeyler yapmanız için sizindir. Ve böylece bu felsefeyi başlatmaya başlarsanız, onu uygulamaya başladığınızda onu kişiselleştirmiş olursunuz ve onu hayatınızda göstermeye başlarsınız.
And so then when you begin to initiate that philosophy, when you begin to apply it, to personalize it, you begin to demonstrate it in your life. And if you can get your behaviors to match your intentions,
Eğer davranışlarınızla niyetlerinizi eşleştirebilirseniz, hareketlerinizle düşüncelerinizi eşitleyebilirseniz, zihninizle vücudunuzu bir arada alıştırabilirseniz yeni bir deneyime sahip olursunuz.
your actions equal your thoughts, you get your mind and body working together, you're going to have a new experience. Now, when you have a new experience, senses that plug you into the environment, and as they're experiencing new event, all that information rushes back to your brain, and all of a sudden those philosophical circuits where you intellectually understood something become That's what experience does.
Şimdi yeni bir deneyime sahip olduğunuzda sizi çevreye bağlayan şey artık duyularınızdır. Ve yeni bir olayı deneyimlerken bütün bilgiler beyninize doğru hızlıca geri döner ve entelektüel bir şeyi anladığınız bu felsefik devreler birden güçlenmiş hale gelir. Bu deneyimin yaptığı şeydir, beyninizi güçlendirir.
It strengthens the brain.
Ve bu nöronların ağ ve modeller oluşturmaya başladığı an beyniniz bir kimyasal üretir ve bu kimyasala his ya da duygu denilir.
And the moment those neurons begin to form networks and patterns, your brain makes a chemical, and that chemical is called a feeling or an emotion. And when you begin to feel when you begin to feel the ease,
Ve akışı hissetmeye başladığınız zaman, bağlantının kolaylığını hissetmeye başladığınız zaman, bilinmeyene daha çok güvenmeye başladığınız zaman, olasılıklara geçmişte inandığınızdan daha çok inanmaya başladığınız zaman, duyguyu hissettiğiniz an vücudunuza zihninizin akılla anladığı şeyi kimyasal olarak anlamayı öğretiyorsunuz.
when you begin to trust the unknown more, when you begin to believe in possibility more than you believed in the past, the moment you feel that emotion, now you are teaching your body chemically understand what your mind is intellectually understood.
Bu, felsefeyi somutlaştırma ve gerçeğe dönüştürme eylemidir.
It's the act of embodying that philosophy and putting it into truth.
Şimdi kendinize felsefenin doğruluğunu kanıtlıyorsunuz.
Now you're proving to yourself the truth of that philosophy.
Vücudunuza kimyasal olarak zihninizin akılla anladığı şeyi anlamasını öğretiyorsunuz.
Chemically instructing your body to understand what your mind is intellectually understood.
Böylece bu, genetik ifadenizi değiştirmeye başlayan yeni bilgiyle etkileşiminizden kaynaklanan duyguyu deneyimleme sürecidir.
So it is the process of experiencing that emotion from your interaction with new information that changes your genetic expression.
Öyleyse, onu bir kere düzgün bir şekilde yaparsanız, sonradan tekrar yapabilirsiniz.
So then if you're able to do this properly once, you should be able to do it again.
Ve o, sizin nörokimyasal olarak zihninizi ve vücudunuzu tek olarak koşullanmanızı sağlayan bir şeyi sürekli tekrar etme hareketidir.
And it's the act of repeating something over and over again causes you to neurochemically condition your mind and body to work as one. And when you've done something so many times that your body knows how to do it as well as your mind, now you're beginning to master that philosophy.
Ve bir şeyi vücudunuzun zihniniz gibi nasıl yapılacağını bildiği kadar çok defa yaparsanız, o zaman o felsefede uzmanlaşırsınız.
It's innate.
Sizde doğuştan gelen bir şeydir.
It's automatic. It's second nature. It's easy.
Otomatiktir.
You've practiced it so many times that you no longer
İkinci doğanızdır, kolaydır. Onu o kadar fazla uyguladınız ki, uzun süre bilinçli bir şekilde onun hakkında düşünmenize gerek yok.
it, which means now it becomes a subconscious program.
Bu da demek oluyor ki, o artık bir bilinçaltı programıdır.
So it's my hope that after you leave this weekend, that you do something with this information.
Bu yüzden benim ümidim o ki, bu hafta sonundan sonra bu bilgiyle bir şeyler yapacaksınız.
And to go from philosopher to initiate to master, from knowledge to experience to wisdom, from mind to body to soul, from learning it with your brain or your mind, practicing it with your hands, and knowing it by and to go from thinking to being.
Ve filozofluktan uzmanlığa, bilgiden bilgeliği deneyimlemeye, zihinden vücuda, ruha gideceksiniz. Onu zihninizle ya da beyninizle öğrenmekten, onu ellerinizle uygulamaya ve kalbinizle bilmeye ve düşünmekten yapmaya ve olmaya geçeceksiniz.
And you have all the biological and neurological machinery to do this. And it's when you begin to apply these principles and not be afraid that you may fail or it may not work, but to begin to trust in the power, the act of stepping out into the unknown that begins to release a certain amount of energy some flow in your life.
Ve bunu yapmak için bütün biyolojik ve nörolojik makinelere sahipsiniz. Ve o zaman bu prensipleri uygulamaya başladığınızda ve başarısızlıktan ya da işe yaramayacağından korkmadığınız zaman, tersine onun gücüne güvenmeye başladığınız zamandır. O, bilinmeyene adım atmaktır. Sizin için bazı akış şekillerini deneyimlemenizi sağlayan, belli bir enerjiyi yaymaya başlayan şey bu.
So many people